Bizim Süleyman, Süslü Süleyman, Aslan Süleyman, biliyorsunuz bir kadın iç çamaşırları olayı ahlaksız. Makamı hariç, makam kutsal, o hariç. Ondan sonra da çocuk pornosu olayını çıkardı. Ya bir insan, ben 100.000 sene düşünsem bir örnek verirken aklıma çocuk pornosu gelmez. Freud, psikanaliz temel ilkelerinde bilinçaltının dışa vurumu diye bunu inceliyor. Şimdi Abraham Maslow'un hümanist psikolojisindeki anlatmış olduğu tedavi sistemi Süleyman'a uygun değil. Çünkü Süleyman bir an önce müdahale edilmesi lazım ve sorunun üstüne gidip bir an önce o sorunla yüzleştirmemiz lazım. Süleyman, bundan sonrası bana doktorum diyeceksin. Biz seninle artık ahiretlik olduk. Vallahi beni cennete koysunlar. Seni cehenneme koysunlar, ben diyeceğim ki olmaz. Ben Süleyman'ın yanına gitmek istiyorum. Allah'ım, yüce Allah'ım. Bana lütfen izin ver. Artık en sonki programda söylediklerinden sonra bizim seninle